Merhaba, bu videomuzda Philips Azur Pro buharlı ütüyü tanıtıyoruz. Bazı ev işleri vardır ki mecburen yapmamız gereken, erkek ya da kadın fark etmez, birçok kişinin sevmediği, hoşlanmadığı, hatta o işleri yaparken kullandığı yardımcı aletlerin de yetersizliğinden dolayı artık büyük bir çileye dönüşen ev işleri var. Ütü de bunlardan bir tanesi. Ee, öncelikle şu uyarıyı yapmamız gerekiyor. Ev işleri sadece kadınlar için e, var olan işler değil, aynı zamanda ev içerisinde yaşayan erkek ahalisinin de muhakkak ama muhakkak müdahil olması gereken ve ev işlerine yardımcı olması gereken bir yapı olduğunu belirtelim, hatırlatalım. Tek başımıza ya da ailemizle birlikte yaşıyor da olsak artık e, ütü yapmak Philips'in Azur Pro buharlı ütüsü sayesinde gerçekten e, külfet olmaktan çıkıyor. O kadar kolaylaşıyor ki e, zaman zaman hatta durduk yere bile ütü yapma isteği içinize doğabilir. Şimdi işin latifesini bir kenara bıraktığımız zaman gerçekten e, ütü yapmak özellikle e, uzun yıllardan sonra yalnız yaşamaya başlayan bekar erkekler için büyük bir külfet olduğu gibi e, bir hanımlar için de aslında çok sevilen bir e, ev işi değil. E, bu da tabii az önce de söylediğim gibi özellikle yapmaya çalıştığınız, ütü yapmaya çalıştığınız materyalin e, değişikliği ve artı olarak da ütü yaparken kullandığınız cihazın kalitesiyle doğru orantılı gidiyor. Yani kaliteli bir ürüne ve cihaza sahipseniz ileri teknoloji, ergonomik ve sizin e, sağlığınız açısından tasarlanmış bir ürünle bu işlemi gerçekleştiriyorsanız da gerçekten hem çok daha hızlı hem de çok daha verimli gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki ütü yaparken verim nedir? E, sadece e, elektrik tüketimi anlamında ya da ekonomi anlamında mı düşünelim? Hayır. Ütü yaparken özellikle verim e, her türlü materyalde, her türlü kumaş dokusunda en zor açılan dediğimiz e, kırışıklık sahibi olan e, kumaşlarda bile her seferinde uzun yıllar boyunca aynı güçte performansı almaktır. Azur Pro da işte size burada bu imkanı sağlıyor. Ee, ilk başlarda aldığınız zaman ütü gibi spesifik ürünlerde aslında baktığınızda başımıza çok gelmiştir. Ee, çok yaşadığımız durumlardan biri. Ee, üç dört ay içerisinde, beş ay içerisinde ilk verimliliğini kaybedebiliyor. Ama burada kullanılan materyal, burada kullanılan teknolojik bileşen ve dizayn ve tasarım sayesinde her seferinde ilk günkü kadar temiz, rahat ve güçlü ütü yapabilme imkanına sahipsiniz. Ütü yaparken bizi yoran en önemli iki etken bir ütünün tutuş ergonomisi ve ikincisi de tabii ki tabanında kullanılan materyal.
Burada e, Azur Pro'nun gerçekten çok oldukça sağlam ve oldukça iyi dizayn edilmiş bir tutuş ergonomisi mevcut. Bu da ütü esnasında e, kısa süreli ya da uzun süreli yaptığınız birkaç farklı ve fazla çamaşırda gerçekleştirdiğiniz ütüde e, bu tutuş ergonomisi sayesinde ve dizayn sayesinde çok fazla yorulmadan bu hareketi gerçekleştirebiliyorsunuz. Artı olarak T-Ionic Glide teknolojisiyle oluşturulmuş olan taban sayesinde her türlü yüzeyde ve birçok sıcaklıkta, ortalama sıcaklıkta dahi e, oldukça zorlu kırışıkları açabiliyorsunuz. T-Ionic Glide teknolojisi titanyum oksit katmanın entegre edilmiş olarak bu yüzeye e, işlenmiş hali. E, burada sadece yüzeyin kullanılan materyalin e, kayganlığı ve o kırışıklıklara müdahalesi değil, aynı zamanda yine tabanın da ergonomisi ve ütünün kendi içerisinde bulunan buhar yoğunluğunun oldukça fazla olması. Burada baktığınız zaman sivri olarak gelen bu uç kısım e, çamaşırlar üzerinde çok daha ulaşılması zor bölgelerde ya da birazcık daha fazla kırışmış olan bölgelerde daha kolay hakimiyet sağlamanızı imkan sağlıyor. Artı olarak normal koşullarda standart kullanımda elli gramlık bir e, buhar gücü sağlarken şok buhar sayesinde iki yüz otuz gramlık inanılmaz derecede fazla ve en zor, gerçekten ama gerçekten en zor kırışıkları bile çok rahat açabilecek olan ağır bir buhar yoğunluğu sağlıyor. Şimdi buharın oluşması için tabii ki ütünün içerisindeki suyu kullanması gerekiyor. E, bu da ne demek oluyor? Ütünün içerisindeki hazneye su koymamız gerekiyor. Ama burada da şöyle bir problem çıkıyor aslında. Ne kadar güçlü olursa olsun ütüler ya da buhar yoğunluğu ne kadar fazla olursa olsun sürekli olarak ütü esnasında e, ya gidip musluktan ya da yanımızda genellikle annelerimizin kullandığı o e, kolay çözüm olan cezveden su koymak e, sürekli olarak tekrarlandığı zaman e, bir çamaşır makinesi, e, bir çamaşır makinesi e, çamaşırın ütülenirken sekiz on defa su tekrarına neden olabiliyor. Bu da artık bizi yorabiliyor. İşte burada da e, Philips üç yüz elli mililitrelik su haznesiyle bu sorunu oldukça rahatlatmış ve kolaylık, e, kolaylık sağlayarak karşımıza çıkarmış. Şimdi su haznesinden bahsetmişken şöyle bir e, ipucundan bahsetmemiz gerekiyor. E, annelerimiz, büyüklerimiz çok iyi bilir aslında bunu ama e, biz yeni nesil birazcık atlayabiliyoruz bu tarz ipuçlarını çok fazla dahil olmadığımız için. E, şimdi ütü yaparken tabii ki mecburen şehir şebekesindeki suyu kullanmak zorundayız. E, aslında içindeki kireci minimize etmek için tamamen ortadan kaldıramasak da en düşük noktaya getirmek için tabii ki içme suyu kullanabiliriz ama bu da ekonomik anlamda bize zarar verebiliyor. Burada şöyle bir ipucundan bahsedebiliriz. Ütü suyu dediğimiz ve daha önceden, birkaç gün önceden şişelere koyduğunuz ve bekletip dinlendirdiğiniz suları kullanırsanız aslında ürünlerinizin Bu tarz ürünlerin ömrünü çok daha fazla uzatabilirsiniz. Şimdi e, tabii bunu artık bu gündelik hayatta e, yapmamız, yani şişelere su biriktirip o bekle, beklemiş dinlenmiş suyu kullanmamız e, çok mümkün olmuyor. Atlayabiliyoruz bu e, iş yükünün yoğunluğunun arasında. E, tabii ki doğal olarak da şehir suyundaki kireç artık uzun vadede ütüye zarar vermeye başlıyor. Bunun da önüne geçmek için Philips burada çok akıllı bir teknoloji kullanıyor. Kalk Clean dediğimiz ve sadece bir tuşla bir kere basarak, arada bir şekilde bunu e, tekrarlayarak da e, ütünün içerisinde biriken hazneleri tıkayan ve tıkadığı için de buhar çıkışına mani olan kireçlenmeyi ortadan tamamen kaldırıyorsunuz. Ütünün kullanım mantığında e, bütün bu dizayn ve tasarımın dışında tabii ki e, kırışıkları açmak için gerekli olan e, en önemli etken ısı. üç bin wattlık gücü sayesinde oldukça hızlı ve güçlü bir şekilde ısınıyor. E, videonun en başında söylediğimiz gibi her seferinde e, uzun zamanlar sonrasında bile bu gücü muhafaza ederek e, bu ısıya ulaşıyor ve yine zorlu çamaşırlarda sizi o uzun süren ütü belasından kurtarıyor. Şimdi fiziksel yapısına baktığımız zaman e, alt yüzeyi e, zaten anlattık, alt yüzeyinden bahsettik. Üstünde Kalk Clean, Kalk Clean'in yanında, Kalk Clean e, butonunun hemen yanında farklı e, kumaş türlerine göre ısı ayarı yapabileceğiniz bir e, tekerlek bulunuyor. Buradan isterseniz sentetik kumaşlar, isterseniz ipek kumaşlar, isterseniz e, gündelik hayatımızda çok kullandığımız pamuklu kumaşlar için gereken ayarlamaları yapabiliyorsunuz. E, lütfen kullanım kılavuzuna burada çok dikkat edin. E, ya da ürünlerinizin, giydiğiniz kıyafetlerin üzerindeki e, etiketlere lütfen dikkat edin. E, çok yüksek ısılarda yanlışlıkla ütü yapmaya çalışırsanız o almış olduğunuz elbiselere zarar verebilirsiniz. Isı ayarını yaptığımız tekerleğin hemen üzerinde işaret ve orta parmağınıza denk gelecek olan, sizin kullanımınıza hangisi daha uygunsa e, elinizin yapısına göre e, gelecek olan e, bir mandal bulunuyor. Bu mandal buhar e, püskürtmek için gereken bir mandal. Onun hemen üstünde buhar e, yoğunluğunu ayarlayabileceğiniz başka bir e, tetik bulunuyor. Buradan dilerseniz e, çok yoğun kırışıklığa sahip ve acil olarak ütülenmesi gereken e, elbiseler için, kıyafetlerimiz için de şok buhar özelliğini seçerek iki yüz otuz gramlık yoğun buharı elbiselere uygulayabiliriz. Hemen bu tetiğin önünde de yine su püskürtmek için oldukça kolay bir şekilde fazla çaba sarf etmeden, tutuşumuzdan da çok fazla ödün vermeden hemen suyu basabileceğimiz başka bir tetik daha bulunuyor.
Bütün bu mandal ve tetik mekanizmasını şöyle bir e, ütüyü zaten elinize aldığınız zaman şunu fark ediyorsunuz. E, oldukça kolay, rahat ve ergonomik bir şekilde hepsine aynı anda ulaşabiliyorsunuz. Düğmeleri ve tetikleri geçtikten sonra e, ütüde aslında bir diğer sorun olan şeylerden biri de, en azından benim sürekli e, başıma bela olan noktalardan biri de tabii ki ütünün kablosu. E, kimi zaman çok uzun geliyor, kimi zaman çok kısa geliyor, kimi zaman çok fazla e, hareket olduğu için uzun vadede kablo yıpranabiliyor. Bir kere kablonun sarmal yapısı ve e, kablonun etrafındaki e, yapı sayesinde kablo oldukça uzun ömürlü. Artı olarak hemen ek yerinde e, şurada bir topla bağlandığını görüyorsunuz e, burada. Bu da bize üç yüz altmış derecelik bir dönme açısı sağlayarak e, bu ek yerinin zorlasak bile ya da ütüyü çevirsek ya da başka noktalara e, yönlendirsek bile ek yerinden zarar görmemesine imkan sağlıyor. Azur Pro'nun içerisinde damlama önleyici teknolojisi sayesinde ütü yaparken haznede bulunan e, suyu siz istemediğiniz sürece, yani bu su e, püskürtülmediği ya da buhar olarak dışarı çıkmadığı sürece herhangi bir şekilde dışarı sızmıyor. Damlatma e, önleyici özelliği de burada oldukça e, işimizi kolaylaştırıyor. Çünkü bazen şöyle bir sıkıntı olabiliyor. E, ütümüzü yaparken e, su istemeden hazneden dışarı taşıyor ve durduk yere e, orada ütülediğimiz ve epey bir süre uğraştığımız o güzel gömleğimizi tekrar ütülemek zorunda kalıyoruz. E, ütü aslında hayatımızı kolaylaştıracakken birazcık e, işimizi zorlaştırıyor. Azur Pro'nun içerisinde kullanılan buhar teknolojisi sayesinde dikey ütülemede yapabilirsiniz. Özellikle astığınız perdelerinizin e, yıkandıktan sonra hemen o mis gibi kokuyu verip bütün salonu ferahlatan o güzel perdelerinizin kurudukça kurudukça birazcık çektiğini ve kırışıklıklarını belli ettiğini göreceksiniz. E, bunu da çok sefer yaşıyoruz. E, bunu da önüne geçebilmek için e, direkt olarak hiç e, perdeyi ütü masasına almadan da dikey olarak perdenin asılı olduğu bölgede buharla ütülemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Gelelim güvenliğe. Ee, özellikle e, dikkat etmeniz gereken noktalardan biri, lütfen ama lütfen e, bu tarz ürünleri e, kullanırken eğer e, çok küçük yaş grubundaki bireyler evdeyse, çocuklarımız evdeyse lütfen bu anlamda ekstra bir özen gösterelim. E, tek başımıza yaşarken de iş yoğunluğundan ve yükünden dolayı bazen kafamızın e, doluluğundan e, bu tarz tehlike arz edebilecek olan ürünlerde e, unutup fişte çıkıp gidebiliyoruz, açık bırakabiliyoruz ya da bir telefon çalıyor, telefona dalıp e, kıyafetin üstünde bırakabiliyoruz. Hem kıyafete zarar veriyoruz hem de aslında belki de e, daha büyük risklerin olmasına e, sebebiyet verebiliyoruz. Burada da e, bu güvenlik önlemi sayesinde dilerseniz e, bu şekilde, dilerseniz de bu şekilde bıraktığınızda belli bir süreden sonra hareketi algılamadığı için ütü otomatik olarak kendini kapatıyor ve büyük kazalardan ya da küçük çaplı e, zararlardan da bizi oldukça güvenli bir şekilde koruyor.
Ütü yapmayı çok sevmiyorsanız ama artık mecburen ütü yapmaya başlayacaksanız ama ütü yaparken de artık bu ev işini gerçekleştirirken de çok canınız sıkılmadan rahat ve kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız ya da uzun yıllardan bu yana ütü yapıyor ama ütünüzün de artık o eski performansını vermediğinin farkındaysanız, dolayısıyla da her sene ya da iki senede bir çok fazla paralar ödeyerek yeni ütü almak istemiyorsanız, uzun vadede ergonomik, kullanışlı, güçlü bir ütüye sahip olmak istiyorsanız buradaki bu minik yardımcı arkadaşımız istediklerinize çok güzel bir şekilde cevap verecek.